Andromeda'nın uyduları neden bizimkinden tamamen farklı bir yaşam sürüyor? Peki bu küçük galaksileri bu kadar erken söndürecek kadar güçlü olan mekanizmalar nelerdir? Ve bunlar galaksi oluşumunun uzun vadeli hikayesi hakkında bize ne söylüyor? Erken evrende yükselen güçlü ultraviyole ışımaları, bu cüce galaksilerin gazını nasıl olup da uzaya savurdu? Dev ana galaksilerin halo gazı, ram basıncı adı verilen görünmez bir güçle bu küçük yıldız yuvalarını nasıl boğuyor? Gelgit kuvvetleri, milyarlarca yıldır süren kozmik bir çekişmede onların iç yapısını nasıl parçalıyor? Bazı galaksiler Andromeda'ya ulaşmadan önce neden zaten ölmüş durumda bulunuyor? Acaba bu erken sönüşler, evrenin karanlık dönemlerinde yaşanan büyük dönüşümlerin bir işareti olabilir mi? Ve en çarpıcı soru şu: Andromeda ve Samanyolu gerçekten birbirine benzeyen iki kardeş galaksi mi? Yoksa evrenin derinliklerinde bambaşka bir hikayenin izlerini mi taşıyor? Haberin tamamı bizsiziz nokta com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.